Ceza.
Galiba Dennis yine geç kalacak.
Haberin yok mu? Büyükannesi doktora götürecekmiş. Bu sabah tüf tüfle antrenman yaparken bir kaza olmuş.
Jemima Jones, Rubidium von Scootrap. Neden hala yerinizde değilsiniz?
Bayan Creature daha zil çalmadı ki.
Evet, benim hesabıma göre daha 2 dakika 16 saniye var.
Bana cevap vermeyin küçük hanımlar. Öğle arasında ikiniz de cezalısınız.
Ne?
Aa, Bayan Creature, bakın ben yerimdeyim.
Ruby'yi duymadın mı Bertie? Dersinizin başlamasına daha 2 dakika 16 saniye var.
Şu anda 47 saniye kaldı.
Yani fazla erken oturmuşsun. Sen de öğle arasında cezalısın. Şirin olman sana acımasız olma hakkını vermez. Sen de cezalısın.
Ha?
Uzay komutanı Harrison McPasaklı hamster.
Geciktim mi? Paul bu sabah saatlerce banyodan çıkmadı.
Pie Face! Ne cüretle derse tam saatinde gelirsin, cezalısın.
Creature'ın bugün nesi var?
Bilmiyorum ama Dennis doktora gittiği için çok şanslı. Burada olsa mutlaka ceza alırdı.
Ondan sonra kulağımı kocaman bir vakum makinesine soktular. Bezelyeyi hüp diye çekip aldılar. Bir de bunu tabii. Çok ilginç. Artık çok daha iyi duyuyorum. Dur, biri mi konuşuyor? <laughs> Mide gurultunu bile duyabiliyorum. Tamam, sırtıma çık Gnasher. İçeri giriyoruz.
Yakaladım. Sınıfta olmalıydın. Nöbetçi öğrenci olarak. Rozet'im, seni Bayan Creature'a şikayet edeceğim.
Boşuna yorulma Walter. Çünkü A, geç kalmamın uydurulmamış tamamen gerçek bir nedeni var ve B, bu ayak okul arazisine bastığı anda öğle arası başlayacak. Çok tuhaf. Herkes nerede?
<laughs> Göreceksin.
Öğle arası boyunca kımıldamadan oturamam. Bir şey yapmam lazım. Ruby, benimle topsuz top oynar mısın?
Oynayalım ama Creature'ı uyandırmayalım.
Hala sınıfta ne yapıyorsunuz? Öğle arası oldu.
Bayan Creature! Bakın bahçede ne buldum.
Walter, neden sınıfta değilsin?
Ama bugün nöbetçi öğrenciyim. Bayan Creature, sınıfta olmam gerekmiyor.
<laughs>
Artık gerekiyor. Cezalısın.
Ama...
Aması yok Walter. Okul nöbetçiliği sona ermiştir. Derhal rozeti iade et ve yerine otur.
Ah.
Sana gelince Dennis.
Doktora gitmiştim Bayan Creature.
Oh, bana mı? Hatırlayan tek kişi sen oldun Dennis. Kesinlikle en sevdiğim.
Ne?
Daha sonra yerim. Bunun için büyük bir ayrıcalığa sahip olacak ve okul nöbetçiliğinde Walter'ın yerini alacaksın.
Hayır, hayır.
Bu rozet onurlu görevinde sürekli yanında dursun. Hadi git bakalım.
Tamam.
Sırt çantana ihtiyacın olmayacak. Koridorda kural ihlali yapanları yakalaman gerekirse sırt çantası seni yavaşlatır, tamam mı?
Ama
Hadi git bakalım. Bu koridorda çocuk görmeyeceğim. Cezalı olanlar önemli günleri neden unutmamanız gerektiğini anlatan 200 kelimelik bir kompozisyon yazacaksınız. Örneğin Ay'a inişin tarihi veya bazı doğum günleri.
Ha, evet. Biz dersteyken burada neler olup bittiğini hep merak etmişimdir. <gasps> Bunu bir daha göremeyiz, öyle değil mi? Evet. Ve Dennis en güçlü rakibi JJ'yi bir hamlede geçiyor. Top geliyor. Tut bakalım. Aa! Tebeşir surat. Sen Pieface'ten daha hızlısın. Yalnızken hiç eğlenceli olmuyor. Aklımdan geçene ben bile inanamıyorum ama keşke ben de cezalı olsaydım.
<laughs> Payfest, bu sana, tut.
Oh, oh. Oh, ilginç. Cam sağlammış. <laughs>
Aa, balonları severim. Ne güzel pat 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 pat. <laughs>
Susun. Bayan Creature uyumaya devam ederse belki kaçabiliriz.
Ha?
Ah, ah.
<laughs> Vay, sokağı okulunun koridorları bomboş Bayan Creature. O yüzden ben de burada sessizce oturup cezalı arkadaşlarıma eşlik edeceğim. Size de tabii.
Teşekkür ederim Dennis. Siz neden yerinizde değilsiniz bakayım?
Kaçmaya çalışıyorlardı Bayan Creature.
Oh, Walter yalan söylemeyi bırak.
Evet Walter, sana kimse inanmayacak.
Al. Dennis'in sözü size komik geldi öyle mi? Peki bütün öğleden sonrayı sınıfta cezalı geçirmek nasıl geliyor?
Ama bütün öğleden sonrayı sınıfta geçiremeyiz. İkili dans dersim var benim. Paul'la ben patates doble öğreneceğiz.
Hayır, bugün öğrenemeyeceksin. Herkes öğleden sonra sınıfta cezalı.
Evet.
Of. Of.
Dennis, kurtar bizi.
Elbette. Yani şimdi cezadan kaçmanın en blamtastik yolunu düşünüp bulacağım.
Sen dahil değilsin Dennis. Sen cezalı değilsin ve gitmekte özgürsün. Hadi koş bakalım. Yeni gözle öğrencim.
Ama olur şey değil. Bir kerecik cezalı olmak istiyorum ama sınıfta kalamıyorum. Ne yapacağım şimdi ben?
Ha?
Bu Dennis'in düzen bozar uçak gözü. Onu durdurmanın tek yolu bana ceza vermek. <laughs>
Oh.
Ay. Aa, özgürsün uzay komutanı Harrison McPasaklı hamster. Biraz hamster kaosu oluşsun.
Dennis.
Ralph, beni sınıfa sokar mısın?
Heh, dur, kimse geçemez. <laughs> Sen miydin Dennis? <laughs> Sınıfta cezalılar var, içeri girmek istemezsin.
İstiyorum ama giremiyorum. Bugün Bayan Creature'ın neyi var?
Her yıl bugün olanlar tekrarlanıyor. Bugün doğum günü, kimsenin hatırlamadığını zannediyor. O yüzden herkese ceza verip sınıfta topluyor.
Ne? Doğum gününü unuttunuz diye mi bu kadar öfkeli?
<laughs> Unutmak mı? Nasıl unutalım? Okul açıldığından beri doğum günüm deyip duruyor. Büyük salonda sürpriz parti hazırlığı yapıyorlar.
Ha? Tabii ya, ne gördüğümü şimdi anladım. Ama siz sürpriz parti yapacaksınız diye arkadaşlarım bütün günü sınıfta cezalı geçiriyor. Yardım et de onları kaçıralım. Sen kaçış yollarını bilirsin.
Bilirim tabii.
Aferin sana Gnasher.
Hey, sen.
Evet.
Walter.
Çabuk.
Walter.
Aa.
Güzel.
Hey, beni bekleyin. Evet.
Oh, ben size cezanız bitti demedim ki.
Bir şey mi kaybettiniz?
Cezalı öğrencilerim yok oldu.
Şansınız varmış ki ben gelmiş geçmiş en iyi okul nöbetçisiyim.
Oh! Sürpriz! Bana mı? Aa, hiç gerek yoktu. Doğum günümü unutsanız da hiç aldırmazdım.
Evet tabii. O yüzden bütün öğle arasını kaybettik.
Bu da benden size özel bir doğum günü hediyesi.
Oh, teşekkür ederim Dennis. Oh! Dennis! Cezalısın.
Evet. <laughs>